Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda size birkaç araba önerisinde bulunacağım. Birkaç araba önerisi derken şimdi günümüzde e, ikinci el araba fiyatlarında bir artış söz konusu, biliyorsunuz, sizler de takip ediyorsunuzdur. E, iki bin yirmi bir Mart ayı itibariyle bu yorumu yapıyorum. Çünkü fiyatlar sürekli inişte çıkışta. E, kış aylarında bir durgunluk söz konusuydu. İkinci el, hatta birçok araba satışlarında Mart ayının başı diyelim ya da Şubat ayından itibaren piyasada bir canlanma söz konusu. Takip eden arkadaşlar iyi bilirler. Evet, ben de buna istinaden piyasa hafif hafif canlanmışken sizlere birkaç öneride bulunmak istedim. kırk bin ila elli bin lira arasında alabileceğiniz birkaç araç önerisinde bulunacağım. kırk bin ve elli bin lira arasında alabileceğimiz birçok araç var tabii ki. Fakat bunlar için de ben şöyle bir kriter belirledim. Kilometresi iki yüz binin üzerinde olmasın ya da yaklaşık iki yüz bin civarında olsun dedim. Böyle bir kriterle birkaç araba sıralayacağım sizlere şimdi. Arkadaşlar, ilk önereceğim araba Fiat Albea. B segment iki bin yedi iki bin on bir yıllar arasında bir model alabilirsiniz. Sonrasında önereceğim Fiat Palio. Fiat Palio iki bin iki bin beş yılları, yaklaşık bu yıllar arasında B segment bir araba alabilirsiniz. Bir sonraki Chevrolet Kalos. iki bin altı iki bin dokuz yıllarında üretilmiş B segment bir araç, yine bakabilirsiniz. Dacia Logan iki bin altı iki bin dokuz yılları arasında üretilmiş C segment bir araç, bakabilirsiniz. Ford Fiesta B segment bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki yılları arasındaki modeline bakabilirsiniz. Bir sonraki aracımız Hyundai Accent. C segment bir araç, e, yaklaşık iki bin iki bin beş yılları arasındaki modellerine, o yıllardaki üretimlere bakabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir önerim Opel Corsa. B segment bir araç, iki bin iki bin dört yılları arasında üretilmiş modellerine bakabilirsiniz. Bir farklı önerim daha Peugeot iki yüz altı. B segment bir araç, iki bin iki bin yedi yılları arasında üretilmiş modellerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Renault Clio B segment iki bin iki bin beş yılları arasındakiler yaklaşık bu fiyatlarda geziniyor. Suzuki Swift B segment bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin bir yılları arasındaki üretimleri yine kırk bin elli bin lira civarında geziniyor arkadaşlar. Bu fiyatlara göre önerdiğim bir araba daha var. Toyota Corolla C segment bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin yılları arasındaki üretimleri. E, fakat bu araba Toyota'yı bilirsiniz, sağlamlığıyla zaten, e, kendini kanıtlamıştır. Toyota Corolla'nın bu modelleri bu fiyatlara göre gayet sağlam ve, e, alınabilecek bir arabadır. Cordoba B segment bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin üç yıllarında üretilmiş olanları, e, tavsiye edebileceğim başka bir araç. Sırada tavsiye edeceğim bir araç daha var. Benim kullandığım ilk araba diyebilirim. Yani bana ait olan ilk araba. Volkswagen takıntımı kanalımı takip eden arkadaşlar biliyordur. Volkswagen Polo B segment bir araç.
Küçük araç isteyenler için ve bu fiyat aralığına bakanlar için gerçekten güzel ve önerebileceğim bir modeldir. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin bir yılları arasını bu kilometrelerde, yani iki yüz binler civarında ve kırk elli bin liraya yaklaşık alabilirsiniz. Arkadaşlar son olarak önerebileceğim Tofaş, Şahin ya da Doğan. C segment bir araç. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin üç yılları arasında bu fiyatlara bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, özellikle belirtmek istediğim bir durum var. Ben bu araçları iki bin yirmi bir Mart ayındaki fiyatlara göre yaklaşık belirledim. Çünkü sizler de çok iyi bilirsiniz ki fiyatlar, yani araba fiyatları, e, arabanın boyasına, değişenine, kazasına, işte tramer kaydına gibi birçok e, etkenle fiyatlar esneklik gösterebiliyor. E, benim özellikle burada alma, aldığım kriter diyeyim iki yüz bin kilometre, yaklaşık iki yüz bin kilometre, yani çok fazla aşmadan ya da çok altına düşmeden özellikle aldığım kriter buydu. kırk bin elli bin lira arasında bakabileceğiniz araçlar olarak sıraladım. Evet, şimdi bu tutarlara girip, e, internetten araştırma yaptığımızda ya da, e, bir şekilde kendi marka modelimize bakmak istediğimizde bazen gözümüzden kaçırdığımız marka modeller olabiliyor. Sizlere biraz öneri olsun diye böyle bir video hazırlamak istedim. Arkadaşlar bu fiyat aralığında ya da bu kilometreye yakın farklı araç marka modeller vardır. Sizlerin de bildiği, arkadaşlara, alacak olanlara referans olmasını isterseniz lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar bu videomda size kırk bin ila elli bin lira arasında alabileceğiniz birkaç araba önerisinde bulundum. Sıfır araçlar bu kadar pahalıyken ikinci el araçlara yöneldiğimiz aşikar değil mi? Ben de bu şekilde birkaç video daha sizler için derleyeceğim. elli bin, altmış bin ya da yetmiş bin, seksen bin aralığı gibi. Umarım sizlere bu konuda faydalı olabiliyorumdur. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın artık. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.